Gel abi. Şuraya. Mehmet abi.
Підтримати. Ми хочемо сказати ні війні, ми проти війни. Сьогодні жахливі речі відбуваються в Україні, йде повномасштабна війна.
Arkadaşlar, burada Kırgızlar, Kazaklar, Beyaz Rusya, Ukrayna, Ruslar bütünü toplanmış. Böyle bir acı durumda teşekkür ederiz. Herkes bize destek, şimdiki destek verdiğiniz için. Acı durumlar yaşıyoruz şu an Ukrayna'da. Yer altında millet kalmış. Metroda, yer altında kadınlar doğum yapıyorlar. Çok acı. Çocuklar ölüyorlar. Bir yaşta, iki yaşta çocuklar, hem de bu gerçek bir durum. Bu savaşa hayır dememiz gerekiyor ki çünkü bu çocukların nesili çok kötü olacak. Ve bu durumda sadece Ukrayna değil, mahrum kalacak çok ülkeler olacak gelecekte. Kim Harkiv'den oluyor? Lütfen Harkiv durumları paylaşsın lütfen. Harkiv'in şimdi durumu Stalingrad zamanında İkinci Dünya Savaşı durumuna gelmiş. Hastaneler bombalanmış, bütün havalimanlar bombalanmış. Yani çok acı bir durum var şimdi Harkiv'de. Kiev'de en büyük, ülkenin en büyük çocuk hastanesi Ahmadit bombalanmış. <clears throat> Şimdi hiç çalışmayacak bir duruma gelmiş. Herson, Ukrayna'nın kuzey tarafı, oraya bütün kaçmış milleti şimdi bombalıyorlar. Yani bu askerler değil, bu normal bir yaşayan milletler orada. Herkese arkadaşlar, Türkler, herkese teşekkür ederiz ve lütfen kendi memleketinizde ve kendi ülkelerinizde insanlara söyleyin ki bu durum hiç kimseye gerekmiyor. Ve bunlara, bu savaşa karşı hepimiz durmamız lazım birlikte. Türkiye'ye çok minnettarız, Türk arkadaşlara çok minnettarız. Şimdiki burada dernek, Ukrayna ve Türkiye Derneği toplu olarak biz yardımlaşma noktasını topladık. Başelçinin yardımıyla burada yardım topluyoruz. Kimin ne durumu varsa, kimin ne maddi durumu bilmiyoruz ama lütfen yardım edelim. Askerlere yardım topluyoruz Ukrayna'da.
Bu dünyanın savaşı, bu herkesin savaşı. Siz insanoğlu, sana sesleniyorum. Şimdi dünya nükleer savaşın kapı eşiğinde. Bu şimdi dünya iki kategoriye ayrılmış, bölündü. İyilik ve kötülük, aydınlık ve karanlık. Bu yüzden biz buradayız. Ne için? Şimdi insanlar kendi politik görüşleri değil, politik görüşleri değil, dine, ırka değil, vicdana göre taraf seçsin. Anlıyor musunuz? Çünkü bu savaşta kazanan olmayacak. Yarın olmayacak. Bu sadece bizim Ukrayna'nın savaşı değildir. Ben bunu hepinize seslenmek istiyorum.
Türk halkına çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten sizden çok güzel bir ve gerçek bir destek görüyoruz. Allah razı olsun sizden.
Allah razı olsun.
Savaşa hayır. Tekrar gür sesle bütün dünya bizi duysun. Savaşa hayır! Savaşa hayır! Savaşa hayır!
Savaşa hayır! Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ми за мир!
Ми за мир!
Ні війні!
Ні війні! Ні війні!
Ми за мир!
Ми за мир!
Ні війні!
Ні війні!
Ми за мир!
Ми за мир! Savaşa hayır! Ні війні!
Savaşa hayır!
Savaşa hayır! Нет войне! Нет войне!
Нет войне!
Мы за мир! Мы за мир! Мы за мир!
Yaşasın Türkiye!
Yaşasın Türkiye!
Yaşasın Türkiye!
Yaşasın Türkiye!
Yaşasın Türkiye!
Yaşasın Türkiye! Yaşasın insanlar!
Yaşasın insanlık! Evet, yaşasın.
Rus vatandaşıyım, Rusum.
Я понимаю, что война не нужна ни России, ни Украине.
Şunu anlıyoruz ki ne Rusya'ya ne Ukrayna'ya savaş gerekiyor.
В связи с этим Путин – это не Россия, Россия не Путин.
Rusya Putin değil, Putin de Rusya değil.
Очень хочу, чтобы война быстрее закончилась.
Savaşın hemen bitmesini çok istiyorum.
Нам нужен мир.
Bize barış gerek.
Всем нужен мир.
Herkese barış gerek.
Всему миру, я думаю, это будет выгодно.
Bütün dünyaya, bütün Dünyaya barış gerek.
Спасибо.
Teşekkür ederim.
Плакат покажи.
Алексей меня зовут.
Alexey.